PUBG Mobile'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Havancı. Bugün Livik'in son gelen güncellemesindeki şeylere bakacağız. Ben de ilk defa gireceğim. Harita falan bayağı güzel olmuş gibi. Gelişmiş malzemeler falan gösteriyormuş. Bir isteğin de varmış. Güzel. Şöyle bir harita isimleri de değiştirmiş. Stapli olmuş mesela Gas'ın ismi. Ondan sonra Vengen'in ismi Estate olmuş. Old Plaza. Yeni yeni yerler gelmiş. Bakalım beraber. Şöyle en geriye doğru atlayacağım. Hem göstermiş olayım size de hem de kendim de fark edeyim. Ben de ilk defa girdiğim için yanardağ falan da var. Bayağı iyiymiş. Volcano falan yazıyor. İyi, güzel güzel. Şöyle grab atlayayım mesela. Oo, evler bayağı güzel gözüküyor. Tabi daha hiçbir şey indirmediğim için doğru düzgün direkt gireyim dedim. Grafikler falan. Oo, çok güzel olmuş ya evler. Bayağı hoşuma gitti benim yani. Otobüsler var. Şurada bir sürü araba koymuşlar. 2, 3. 3 tane de araba koymuşlar. Bayağı cover alacak bayağı bir yer yapmışlar hem de. Malzeme kutuları hala burada. Bakalım şöyle bir yavaş yavaş. Aa, buggy'ye bak. Ne güzel olmuş buggy. Bineceğim buna. Buggy miydi bu? Aa, buggy'yi de değiştirmişler. Bayağı güzel olmuş. ATV koymuşlar resmen 4 kişilik. Değil mi? Aynen 4 kişilik. Sesi falan da güzel. Ama biraz yavaş gibi. Gel kanka. Siftah sen ne yapalım?
Evler, grafikler falan bayağı güzel olmuş. Şöyle biraz gezinelim hem. Hız olarak da hemen hemen aynı gibi. Çok güzel olmuş bu evler aslında. Bu araç yine burada. Bulumslara ne olmuş? Oo, bayağı iyi olmuş. Bir adam burada geziniyor. Bir adam da burada geziniyor. Siz gezinin kanka. Ben şu tanıtımı bir yapayım. Yeşillik falan gerçekçi olmuş bayağı. Şuradaki gasan olmuş. Bir de buraya bakalım. Buradaki yerleri de bayağı bir değiştirmişler. Bayağı güzel olmuş. Samanlık falan, fiş mekan. Buraya bir tane su deposu da koymuşlar ayrıyetten. Çok iyi. Görüntü olarak bence bayağı iyi. Değişiklik her zaman güzeldir. Bu neymiş? Bakalım buna. Aa, harita koymuşlar. Görüntüle. Ne görüntülüyoruz? Sandıkların yerini kontrol et diyor. Sandık varmış. Mesela nerede bu mavi sandık? Karşıda bir yerde. Burada bir yerde mavi sandık olması lazım. Şu 3 seviye kask alalım önce. Sandıkları gösteriyor. Tamam. Tamam. İleride de sarı bir sandık var. Ona da bakalım. <clears throat> Değişik olmuş ama güzel yani. Şu botu da alalım tabi. O sırada boşta durmayalım.
Sarı sandığa bakacaktık. Neyse. Böyle bir dağ sesi geliyor ama acaba şu volkandan mı geliyor? Ekstradan ses eklemişler oraya. Evler falan gayet güzel olmuş. Buraya sandık da koymuşlar ayrıyetten, adam buraya gelsin pussun diye. Pusucular için birebir. Türkmüş bu. Hassasiyetler falan birbirine girmiş hep zaten de. Bir dakika. Şu ortada kullanacağım. En son ayarlarım ben onu, zaten sıkıntı yok. Bir tane buz içelim. Çanta da değişmiş aslında. Şöyle bastığınız zaman butonları değiştirmişler. Büyüklüğünü falan. Biraz daha basit görünümlü yapmışlar. <clears throat> Aa, buraya bir tane şey eklemişler. Kulübe gibi bir şey. Şuna da bakalım. O grafikler biraz kötü gözüküyor ama indirmediğim için. Genel olarak görüntü falan iyi. Bayağı tutulur bence bu. Burada kayalar büyütmüşler falan mesela. Burada ne var? Burada pek bir şey yok. Gronos'u ne yapmışlar? Gronos'taki evler biraz daha gerçekçi olmuş. Şurada giriş yeriymiş. Giriş için koymuşlar bunu. Bu giriş için, öbür tarafta çıkış için büyük bir ihtimal. Vay be. Buraya da duvar koymuşlar ayrıyetten. Aslında duvar olayı çok iyi olmuş.
Evet, şimdi bu kadar oluyor.
Sonra şu taraflara bakalım. Bu taraflarda da pek bir şey yok. Aa, buralarda da duvar var. Bu duvar olayını sevdim şimdilik. Ya öbür çitlerden iyi en azından. Onda gözüküyordu. Bunda adamlar gözükmez sadece.
Şimdi gidelim dedim çünkü böyle gidersek çok dikkat çekeriz. Ama yardım getireceğiz.
Şuradan bir tane daha buz içelim.
Peki, onlara bakacağım. Hiç merak etme.
Şuradaki evleri görmüştük zaten. Alana doğru gidelim. Bir listeye bakmadık ama <clears throat> tanıtım olduğu için şimdi direkt ölmek istemiyorum. Gerek yok yani. Maksat bir şöyle aklımızda bir canlansın nasıl oldu. Buraya da ev koymuşlar şu mavi. Bayağı güzel. Evlerin görüntüsü çok iyi olmuş. Bak bu mesela açık bilmem ne. Bunun öncekisi zaten hiç güzel değildi.
Çeyizim için almıştım.
Yani açıkçası ben sevmiyordum bundan önceki şeyi.
Olmadığı için böyle babamın niyetini kestirsin. Efendim abiciğim?
Şuradan bol bol buz içelim.
Ne? Hem babamın
Bir bakmadığımız Hot Spring kaldı. Ama ATV'yi beğendim. 4 kişi olması çok iyi olmuş.
Kurban gittiyse ne olur ki bir işaret gönder.
Şu köprüye de bakalım. Aklımızda kalmasın. Köprü, Hot Spring. Bu taraflar kaldı şimdi. O tarafları gezdik bayağı. 5 kişi kaldı oyunda zaten. Alanda bayağı büyük. Elimden geldiği kadar göstereyim şöyle. Köprü aynı yine. Burasını biraz değiştirmişler işte. İçerisi biraz daha ilgi çekici olmuş hem. Kitaplar mı? Kutular falan, fiş mekan. Şuradan girelim. Böyle bir yeri var. <clears throat> Görüntüsü de bu şekilde. Güzel. Öbürkün zaten adamlar arabayla atlayıp üstüne çıkıyorlardı. Şurada bir araç mı var? Yok. Köprüymüş tamam. Hala 5 kişi var. Şu volkanı biraz şöyle yakınlaştıralım. Oo. Bayağı güzel.
Şimdi <clears throat> alana girebiliriz. Şurayı nasıl yapmışlar? Bir de buraya bakalım. Yani genelde hemen hemen aynı gibi ev görüntüleri. Ya aslında ben beğendim. Bayağı güzel olmuş. Sağlı sollu iki araba geziyor. Bunlar aynı adam mı? Aynı adam değil bunlar. Diğeri nereye gitti? Tamam, alan da bizden yana. Bu alan dışı. Tamam, bunu aldık. Kaldı iki kişi. Bu Gronus tepede bir yerde, tamam. Zaten o da onu görüyordu. Bakıyordu daha doğrusu. Bunun üstüne çıkıp oradan bakamayacağımız için buradan da bakamayacağız adamlara. Biraz engel olmuş aslında. Şöyle gelsin alan. Bekleyelim alanı hem. Tanıtımda bir de win alırsak güzel olur aslında. Pek de win taraftarı değilim ama yine elimden geldiği kadar bir oynayayım bakayım.
Ülke elden gidiyor, sen hala orada duruyorsun. Çok vakit kaybettik. Derhal planımızın ikinci kısmına geçmemiz lazım.
Tamam, sen de buradasın.
Biz bu Maya kadınlarını neden zindana attık Saftirik? Onların genetik kodlarını bozmak için, onların soylarını karıştırmak için planın ikinci kısmı bu.
Burada bir yerde bu zaten.
Bizim yerimize bir başkası yatacak mutlaka. Matruşkalar mesela. Matruşka beyliği Soylarını öyle bir karıştıracak ki soylarını tüm kafalarını karıştıracak ve bir daha asla benlerine bile doğrultamayacak onlar. Onların işlerine iç savaşlardan yolsuzluklara, rant kavgalarından mezhep ayrılıklarına, aşiretlerden mafyaya her şeyden onlar da olacak.
Gidelim bari. <clears throat> İleride kayanın o tarafta bir olabilir.
Fazla gülme.
Ben şu aşağıya geçerim. Hiç ses de vermiyor ama bu. Şimdi çıkar piyasaya. Tam bu tarafta. Başka yerde durma şansı yok zaten. Büyük bir ihtimal yılan yapıyor. Ya da şu ağacın dibinde de olabilir. Asist dedi. Bir tane molotof daha bırakacağım yanıma. Ne olur ne olmazdan. Kulübede. İşte bu. İlk tanıtım videomda da win'i de aldım. Çok güzel oldu. Arkadaşlar Livik bu şekilde. Yani ben de ilk defa girdim oynadım. Yani bayağı hoşuma gitti, beğendim. Umarım yeni oyuncular için güzel bir şey olur. Ya oyunun yenilikleri her zaman güzeldir.
En güzel adamlar. Kolay gelsin.
Şöyle geçelim.
Biz de Matruşka teyzeye yeniden geliyoruz.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Yani en azından bir emeğimizin karşılığı olarak hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Esenle kalın.